Biz bekarlığa veda gecemizi de yaptık.
Canım. Ah, ay iyi yapmışsınız.
Evet.
Herhalde kız arkadaşlarınla bir yerde mi kutladın? Ne yaptın?
Evet. Mahallede. Her
Ha bakalım.
Yine mahallede.
zamanki gibi.
Evet.
Evet.
Ama kız kıza.
Kız kıza.
E burada da eşin var hayatım.
Evet. Kız arkadaşlarımla olan da var.
Ha, bu eşinle olan bekarlığa veda mı?
Tabii. Tabii.
Aman Allah'ım.
Ayrı ayrı mı yani?
Yok. Orada eşimle oynadım aynı gece içinde.
Aynı gece içinde. Ha, ha, tamam, aynı gece içinde.
Sonra bütün geceyi arkadaşlarımla bitirdim.
Anladım.
Ya aslında bu bir nevi ben evleniyorum, gidiyorum, sevgilerimi sunuyorum, eğlencesi gibi bir şey olmuş.
Evet.
Renk iddialı, kırmızı ama sade bir elbise tercih etmişsin değil mi?
Evet.
Sadece bir taç takmışsın.
İki gün sonra da düğünüm oldu zaten.
Evet.
Peki bu e, sen kız kıza da eğlence yaptık demiştin.
Bu işte.
Bu, bu o video mu?
Tabii eşi geliyor, biraz oynuyorlar, sonra eşi gidiyor, siz devam
Erkekler çekiliyor,
Evet.
ediyorsunuz.
kadınlar
Harika.
Sonra gece bitene kadar kızlarla beraber.
Peki bir tanem, ben ne merak ettim? Şimdi diyelim ki e, romanlardan birisi kız alacak.
Evet.
Bütün bu adetleri yapmak zorunda mı?
Tabii ki de. Ya.
Sizin adetleriniz olmalı.
Evet.
O diyor ki bizde böyle adet yok, yapamayız.
Ama şimdi romanlarda da ne geçiyor? Şimdi biz bütün çeyizi kız tarafı düzüyor.
Hı.
Erkek sadece yatak odası alıyor.
O kadar.
Evet.
E bu tam tersi değil mi?
Evet, benim bildiğim kadarıyla da öyle.
Yani değil mi? Tam
Bizde de öyle.
Evet.
tersiydi.
Tam tersi.
Yatak odasını kız alır.
Bizde de yatak odasını erkek tarafı alır, başka hiçbir şey evde almaz. Her şeyi biz alırız.
Niye, neden, niye, neden, niçin?
Erkek ne yapıyor?
Örf, gelenek, adet işte bu da.
Hadi ya, ay burada da kızların babasına, annesine Allah güç kuvvet versin.
Vallahi versin.
Vallahi.
Evi kim alıyor peki?
Evi erkek tarafı alıyor.
E bir zahmet. Ha,
<laughs> O kadar yapsın değil mi?
E, bana babamlar da biraz katkı yaptı.
yardım ediyor.
Evet, beraber ortak yani aldım.
Tabii kaynanamlar da verdi para, babamlar da biraz bir para miktar verdi.
Peki gelinliğini mesela erkek tarafı mı aldı?
Onlar da alındı. Tabii o düğün onlara ait.
Ha tamam.
Tabii.
Tamam. Düğün onlara ait.
Aslı Hanım, zaten düğün sokakta.
Efendim? Doğru, sokakta. Gelinliği alıyorlar.
Ee, dış ses düğün sokakta ama bizim gelinliklerimiz zaten on bin T L, on beş bin T L tutuyor.
Bir de sokakta yemek dağıtıyorsunuz, yapıyorsunuz.
Sokakta yemekler yapılıyor.
Kuzular çevriliyor.
Yemekler erkek tarafında olan erkek tarafına ait, kız tarafında olan kız tarafına ait.
Ha. Herkes kendi yemeğini yiyor.
Tabii.
Allah Allah, değişik.
Herkes sefer tasıyla gelsin.
Ha, ma- mantıklı.
Yok.
Matarayla mı geliyorlar veya?
Aa.
He? Böyle içecekler.
Geliyorlar, güzel tabaklarda sunum oluyor, masalar kuruluyor, yemekler.
Sefer tası. Ay var mı o görüntüler?
İşte yemek yeme yok da yemek hazırlıkları var.
Ah, hadi görelim o zaman. Pembe mi giydin?
Evet, toz pembe.
O taç ne?
Bir aslan yelesi gibi olmamış mı? Sanki aslan geliyor bana doğru karşıdan.
Aman
Onu her biri
Esra,
Allah'ım.
takamaz.
böyle bir ne var saçında, böyle taç, kılıç gibi böyle.
Gizemciğim onu her biri takamaz. O yelpaze gibi taç, özel tasarım.
Sana özel mi? Sen kendin mi yaptırdın?
O taç beş bin T L'ye oldu.
Vallahi
Gerçekten mi?
Gerçekten.
bana yirmi bin lirayı da verseler ben takmam o tacı.
beş bin T L.
Ay biz takarız, takarız.
Kesinlikle.
Düğündeki tacına beş bin vermesi aşırı gereksiz bir şey.
Düğündeki tacına beş bin T L veriyor ama dolap kuplarını on T L verip taktıramıyor.
Sonra ne oldu o taç şu anda?
O taç şu anda kayınvalidemlerde.
Neden?
Hmm.
Sende değil.
Satacağım.
He, satacaksın.
Satacak.
Satacağım.
Hmm.
Aslanım benim dikkatimi de şu çekti.
Evet.
Bütün giydiği abiyelerin hepsi aynı tip, sadece farklı renkler.
Tüylü. Evet.
Evet.
Çünkü bizde bir
Aynı stil.
Aynı stil. Hep taş, hep tüy.
bir beş senede bir kere moda çıkıyor. Yani bu beş sene içinde moda tüylü.
Evet. Şu anda tüylü bu.
Bunu tabii ama üstü ayrı model
Sadece renkleri değişiyor o zaman.
Bu kırmızılı hanım kim?
oluyor bizde. Annem
Anne,
Aa!
tabii.
Maşallah.
Aa, kırmızı mı giyer normalde böyle? Çok canlı canlı, ne kadar hoş olmuş.
Yok, kırmızı giymez normalde, düğünde kırmızı giyeceği tuttu işte.
Allah Allah. Ay saça bakar mısınız? Aman Allah'ım, böyle bir güneş gibi.
Yakından daha da görkemli duruyor.
Evet, saçlar da sarı ya. Tam bir güneş.
Evet.
Bunun adı güneşti bence.
Gerçekten helal olsun.
Güneş gibi parladım ortada.
Vay vay vay.
Kadro.
Bu, bu düğün ne kadar konuşuldu itiraf et.
Bu düğün var ya, hala konuşuluyor.
Değil mi?
Evet.
Maşallah maşallah.
Düğün hala konuşuluyor.
makyajın sanki çok koyu olmuş.
Koyu değil aslında.
Yüzünü çok değişik göstermiş seni.
Yüzü beyaz böyle.
Beyaz gibi.
Beyaz yapmışlar.
Çok beyaz kalmış yüzü.
Evet, gözünü simsiyah yapmışlar.
O şey kameradan çok parlak çekiyor.
Saçların da orijinal kendi saçın mı yine?
Yok, postiş.
Postiş.
Postiş var gene galiba.
Postiş de var tabii burada.
Saçlarım orada çok kısalmıştı.
Kaç saat sürdü?
üç dört saat sürüyor.
Yine bunda da tüylü. Kollarında da tüy.
Evet.
Dedi ya, o dönem tüy modası vardı.
Kollar tüy.
Bazen sadece taş pul var, değil mi?
Yani hala tüy, tüy modası şu an. Artık kim ne çıkarırsa ona uyacaklar.
Hala var.
Peki alıp satmak yerine kiralanmıyor mu? Yani öyle bir şansınız yok mu?
Canım şimdi kiralamak bizde geçmiyor.
Hmm.
Bizde özeldi ki merkezi kendine özel.
Hmm. Şanınıza uygun değil yani kiralamak.
Tabii yani evet.
Satın alacaksınız illa. Peki onları kim alıyor sonra sizden? O ikinci ele girmiyor mu mesela? İşte Esra bunu kullanmıştı ben almayayım demiyorlar mı?
Buradan alınmıyor zaten.
He, başka yere satıyorsunuz.
Başka yerlere satıyoruz.
Tamam.
Ballı kaymağım sen bir harikasın. Kırmızı halı sersem Oscar alırsın. Ballı kaymağım sen bir harikasın. Kırmızı halı sersem Oscar alırsın. Ben sana aşık, sen bana hayran.
Normalde düğünlerde herkes oynar ama burada sadece düğün sahipleri çıkıp oynuyor.
Kimi çekersen o oynuyor.
Adeta bir görsel şölen yani.
Tabii.
Yani sen seçiyorsun oynamasını istediklerini neredeyse.
Yani sen kimi kaldırırsan o oynuyor.
Burada sadece o oynuyor galiba, değil mi?
Ben burada içeri girdim.
Üzerini değiştiriyorsun.
Kınalığımı giymeye, üzerimi değiştirmeye o oynuyor.
Evet.
Bakalım Esra ne giydi kınada?
Ablan star bebeğim. Dur bir selfie çekelim.
O maytaplardan yanma tehlikesi atlattın herhalde.
Evet, çok korktum girişte zaten. Hep böyle ellerimi
Bir de
E,
yapıyordum.
düşüyordun
haklısın.
Bir
sanki
Evet sanki evet.
de çocuklar dengesini kaybetti o an.
tarzdayken.
Evet.
Korkmadın mı?
Korktum zaten.
Ben öyle cesaret edip oraya çıkamam yani.
Kaç kişi taşıyor seni orada?
Beni zorla bindirdiler oraya.
Bu ne kadar süre önce bu kına?
Bu sekiz ay önce düğünüm oldu işte.
sekiz ay önceki.
Evet.
Tabii.
Yani saçın yine aynı tarzda, tacın, elbisen çok benziyor.
Nasıl yani?
Neye benziyor? Ben de anlayamadım.
Neye?
Bir önceki e, saçı, makyajı, hani o zaman onlar moda demişti ya.
E tarzları bir öyle zaten. Öyle tarzları o.
O zaman değil.
O zaman derken işte hala.
beş yıl oldu. Daha o moda bitmedi yani. Bakalım bak kaç sene sürecek.
Hala devam ettiriyorsun.
Yani kim?
Devam edelim izlemeye.
Ne dağıtıyorsun elinden? O attığın şeyler ne?
Şeker atıyorum. Tatlı bir geçimim olsun.
Hı, anlamı o yani.
Tabii.
Evet.
Esra, bu kınalık ne kadar?
Kınalımı annem diktirdi. dört buçuk bin T L'ydi.
dört bin beş yüz
Maşallah.
dört
Bütün
T L.
bin beş yüz.
elbiseler.
Tacın ne kadar?
Biraz konuş.
Burada farklı taç.
Tacın ne kadar?
Ya onların hepsi içinde.
Heh, içindeymiş.
Sepeti,
Ha, set halinde.
Evet.
tacı.
Esra Hanım, ben e, Aslı Hanım, ben e, Esra'nın canlı canlı burada oynamasını görmek istiyorum şu anda.
Canım.
Hani kamerada görüyoruz evet ama burada da bir oynasın görelim.
Evet.
O tahtın
Hep, be
Canlı
üzerinde
hep
canlı.
oynadığı gibi
beraber
Evet, evet.
burada da görelim.
oynayalım. Hep beraber.
Tamam olur. Evet.
Yok ama
Manken gibi gelinimiz yok bir yerde dengimiz. Manken gibi gelinimiz yok bir yerde dengimiz. Biz her zaman birinciyiz, sülalemizde tek geçeriz. Biz her zaman birinciyiz, sülalemizde tek geçeriz.
Esra, romanlar romanlar dedin, şatafat dedin, gösteriş dedin ama bindallın benim giydiğim bindallı gibi. Yani romanlara ya da senin anlattığın gibi bir ortama uygun değil. Bunda tüylü beklerdim açıkçası ben yani.
Yeşil yeşil.
biraz sade kalmış.
Şu anda bir sade, evet sana göre sade kalmış anlattığına göre.
Biraz düştü.
Önündeki taşlar ne be Gizemciğim?
Ama binda, her bindallıda o taşlar
Evet, her
O bizim Tamam
var ama Esra.
bindallıda var.
da ben bindallı yaratamam ki.
Bileceğimiz bir şey.
Ama yarattın ya tuvaletlerini.
Onlar bize özel
Kas tüylü.
Ama bindallıyı da özel diktirseydin.
bindallı yok bizde dikim. Bizde özel dikim bindallı yok. Nişanlı gelinlik kınalık.
Ne renk bu?
O zaman bu
Standart
Biz
aldığına tüy
mı?
bunu, bak şimdi biz bunu önemsemiyoruz bile.
diktirseydin ya da.
Bu ne ki?
Niye?
Ne bu, buna kına yakılıyor. Ben bunda oyun oynamıyorum ki.
Ama daha önemli bu bence.
Geleneklere sadık kalmak için giydi.
Gelenek bu. Aynen öyle.
Yani Türk gelenekleri bindallı biliyorsunuz. Türk geleneklerinde kına gecelerinde
Evet.
Yani
bindallı giyinir. Dolayısıyla onu da yapmak istemiş.
yaptık, kınamız yakıldı ama
Yapmış.
O o kına, peki o
ben ikinci günü gelinliğimde giyiyorum.
Şu anda kına yakılıyor.
kınanın neden avucunun komple
O bize
Komple eline
eline
bileğe kadar,
sürülüyor.
sıvadılar?
adet bileğe kadar ve
Oo, bileğe kadar.
Ben ilk defa görüyorum şu anda öyle bir şey.
ayağa da sürülüyor.
Ayağa da kına yakıyorlar
Aa.
Evet.
kızlar.
Ayağı da mı?
Aa.
Sonrasında yıkamıyorsun değil mi? Silmiyorsun onu. Hemen çıkarmıyorsun.
Sabahsı kayınvalideme gidiyorum bindallıklarımla oynayarak, o yıkıyor.
Sabaha kadar uyumuyor musun?
Uyuyor.
Öyle uyuyor.
Bindallıyla.
Yok be, bindallı çıkıyor.
Tekrar giyip gidiyorsun.
Kına elinde uyuyorsun sabaha kadar.
Evet.
Ertesi gün kayınvaliden yıkıyor, çıkartıyor onu.
Evet.
Bu şart mı peki? Yani adet.
Adet.
Sizin adetleriniz.
Ama kına sevmeyen biri varsa yani herkes vurdurmak zorunda mı bu kınayı?
Yok, eşi kına sevmiyorsa int kınası diyorlar. O çabuk çıkıyormuş, kokusuzmuş.
Evet.
Hmm.
Hani onu vuruyorlar hemen böyle acık.
O zaman onda kına yıkama diye bir şey olmuyor.
Tamam.
Öyle bir adet yapmıyor o zaman o.
Ellerini mahsusdan böyle bağlıyorlar. Kırmızı şeylerle gidiyorlar işte.
Senin hoşuna gider mi
Yıkıyormuş gibi yapıyor
Oynuyorlar.
peki?
sonra.
Öyle.
Senin hoşuna gider mi peki komple yakılması, ayağına yakılması?
Ya benim eşim rahatsız olmadığı için ben de yani rahatsız olmadım.
Sen de yaktırdın.
Adete uydum.
Ay canım.
Ha.
Yaktım.